İyi günler Orkun Bey. Size bir soru soracağım. 2 gün önce park halindeki aracıma bir bayan gelip çarptı. Bunun için hasar kaydı oluştu. Bunun için değer kaybı alacağım. Bunun için avukatlar sigorta şirketinden arıyorlar. Vekalet istiyorlar. Vekalet vermemeli miyim, vermemeli miyim? Onun bilgisini almak istiyorum.
Öncelikle tabii trafik kazaları artınca sigorta şirketlerinden alınacak değer kayıpları için birçok danışmanlık firması adı altında birçok firma kuruldu. Bu firmaların tabii güvenilirliği noktasında çeşitli şüpheler bulunmakta. Benim nacizane önerim vatandaşlara herkes kendi avukatına ve güvendiği avukata başvurup haklarını bu yolla araması, gelen telefonlara, aramalara da itibar etmemesi noktasında. Çünkü bu firmalar bugün var, yarın yok. Hiçbir güvencesi yok. Nihayetinde vatandaş da bir vekaletname vererek bu yola çıkacak. Daha güvenli olması açısından vatandaşın da her noktadan güven içinde yarın benim verdiğim vekaletin akıbeti ne durumda oldu diye sürekli endişe içinde olmaması açısından kendi avukatına bizzat vekalet vermesinde fayda var.